Benimle beraber bu yolda yürümeye var mısın?
Varım.
Kalbimi kopardılar kim bilir kaç kez. Hiç hakkım yok şikayete, bile bile lades.
Kıskanırım, seviyorum.
Her şeyden kıskanıyorsun beni.
Belki de acısından beslendim aşkın. Yoksa bir gün bitmez miydi bu edepsiz heves?
Şu an seni seviyorum.
Sıra senin, hadi üz beni. Yaza koyar mı güz beni? Geceleri gündüzleri aşk aşk diye çekmedim mi?
Ben mutluyum abi. Ben senden ayrılmak istiyorum.
Sıra senin, hadi üz beni.
Bu saatten sonra Hazal'la hiçbir şekilde işim olmaz.
Yaza koyar mı?